Tehlikesine karşı alınan önlemler. Bu dönemde Moğol tehlikesine karşı alınan önlemler. Öncelikle Moğol tehlikesine karşı her an saldırıya geçecekleri ihtimalini gözeterek ne yapmıştır Alaaddin Keykubat? Doğudaki şehirlerin etrafı surlarla çevrilmiştir. Söz gelimi, Malatya'ya gittiğiniz zaman Malatya'nın o dönemki şehrinin çevresinde surlar göreceksiniz. Erzurum'a gittiğinizde, Erzincan'a gittiğinizde surlar göreceksiniz. Neden? Çünkü bu surlar nedir arkadaşlar? Tehlikeye karşı şehirleri savunmak için Alaaddin Keykubat döneminde yaptırılmıştır. Evet, tabi etrafı surlarla çevrilir ama Moğolları tahrik ederek Anadolu'ya gelmesine sebep olacak küçük beylikler vardır. Mesela Mengücekler böyle bir beyliktir. Bunlar Anadolu için tehlikeli olabilecek devletlerdir. Mesela Artuklular tehlikelidir. Her an Moğollara kafa tutabilirler, diklenip Moğolların Anadolu'ya gelmesine sebep olabilirler. İşte bu beylikleri yok etmek lazımdır ki Moğolları tahrik etmesin. Moğolları Mengüceklere ve Artukluların kollarına son verilir. Diyarbakır kolu 1409'a kadar ne yapacaktır? Yaşayacaktır. Mengüceklere ve Artukluların kollarına son verilir. Harzemşahlar aradaki tampon devlet ise sürekli ekonomik, siyasi, askeri olarak desteklenir. Neden? Harzemşahların yıkılıp Moğollarla sınır komşusu olmak istemediğimiz için Harzemşahları sürekli destekleriz. Harzemşahlar desteklenir. Sürekli Harzemşahlara siyasi, sosyal, ekonomik, askeri her bakımdan destek veririz. Harzemşahların güçlü kalmasını önemseriz. Moğollara hediyeler gönderilir. Moğollara hediyeler gönderilir. Amaç Moğollarla arayı iyi tutmaktır. Moğolların Türkiye'ye veya Anadolu'ya, Anadolu Selçuklu Devleti'ne saldırmasını engellemektir. Yalnız ne kadar önlem alırsanız alın, eğer kaderinizde savaş varsa o gelip sizi bulacaktır.
Aldığımız önlemlerden bir tanesi neydi? Harzemşahların desteklenmesiydi. Harzemşahların başında Celaleddin Harzemşah vardı ki bu da Doğu'nun büyük komutanlarından bir tanesiydi. Ancak Celaleddin Harzemşah Moğollarla savaşacaktır. Otrar faciasının olmasına sebep olacaktır. Moğolların 40 kadar elçisi Otrar'da katledilecektir. Bunun üzerine Moğollar ya Harzemşahlara saldıracaklardır. Harzemşahları ağır yenilgiye uğratacaklardır. Ve topraklarının yarısını Moğollar alacaktır. Harzemşahlar da Anadolu'ya geleceklerdir. Daha çok Anadolu'ya sığınacaklardır. Ve Anadolu'da Anadolu Selçuklu Devleti'nin düzenine karşı çıkmaya başlayacaklardır. Erzincan'a gireceklerdir. Erzincan'ı yağmalayınca Anadolu Selçuklular ile Harzemşahlar arasında Yassıçemen Savaşı olacaktır. Sebep: Harzemşahlarla savaşılmasının sebebi Harzemşahların Anadolu Selçuklu Devleti'ne saldırması. Harzemşahların Anadolu Selçuklu Devleti'ne saldırması. Temel sebebi budur. Yoksa biz Harzemşahlarla karşı karşıya gelmeyi istemeyiz. Neden? Moğollardan çekindiğimiz için. Ve bu savaş Alaaddin Keykubat'ın zaferiyle sonuçlanacaktır. Anadolu Selçuklu Devleti savaşı kazanır. Anadolu Selçuklu Devleti savaşı kazanır. Harzemşahlar yok edilir veya yıkılır. Harzemşah Devleti bir yıl sonra 1231 yılında yıkılacaktır. Bütün Doğu Anadolu, Anadolu Selçuklu Devleti'nin himayesine girer. Doğu bölgesi Anadolu Selçuklu Devleti'ne bağlanır. Onun himayesine girer. Anadolu Türk Birliği ilk kez Alaaddin Keykubat zamanında sağlanır. Anadolu Türk Birliği ilk kez, tarihte ilk kez Alaaddin Keykubat zamanında sağlanır. Ancak Moğollarla komşu olunur. Aradaki tampon devlet kalkar. Moğollarla komşu olunur. Tabi bu savaşı Anadolu Selçuklu Devleti net bir şekilde kazanınca, kesin bir şekilde kazanınca bu Moğolları da ürkütecektir. Moğollar pusuya yatacaktır, saldırmaya cesaret edemeyecektir. Anadolu Selçuklu Devleti'nin zayıflamasını bekleyecektir. Zayıfladığını gördükleri ilk anda da Anadolu'ya saldırmakta tereddüt göstermeyeceklerdir. Nitekim biraz sonra anlatacağım. Köse Dağı Savaşı'yla da Anadolu Selçuklu Devleti'nin belini maalesef kıracaktır arkadaşlar. Evet, Alaaddin Keykubat dönemi 1237 yılında sona erecektir. Her büyük komutan gibi Alaaddin Keykubat da zehirlenerek öldürülecektir. Zehirlenince Alaaddin Keykubat'ın yerine 2. Gıyasettin Keyhüsrev geçecektir. 2. Gıyasettin Keyhüsrev de Anadolu Selçuklu Devleti için maalesef tam bir faciadır, tam bir felakettir. Anadolu Selçuklu Devleti 2. Gıyasettin Keyhüsrev'in hatalarından dolayı yıkılmaya başlayacaktır.